Hepsi çok ağır.
Çok ağır canım.
Pişman mıyım? Asla değilim. Bir daha yapar mıyım haftaya? Hayır, yapmam. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir video ile karşınızdayız. Video çekmeye tam 5 dakika önce karar verdik. Hüseyin dedi ki ya bunu paylaşsak çok güzel olmaz mı falan dedi. Dedim olur, çok güzel olur. Ben yeni bir iş girişimine girdim falan diyormuşum. Öyle bir şey değil tabii ki. Hiç tahmin edemeyeceğiniz bir kargo aldık. Hatta şu an aklıma geldi. Videoyu durdurun ve tahminde bulunun. Hiçbiriniz, o kadar eminim ki bir kişi bile bulamayacak gelen kargoyu diyorum. Ve durdurup fikrinizi paylaştıysanız devam ediyorum. Gelen kargomuz burada. İstersen bir göster. Evet, peki bunlar ne? Bize neden geldi? Tabii ki de görünce anlamışsınızdır artık. Gazete dağıtacağım. Ben dağıtacağım. Aşırı ağırlar. Böyle bir girişime girdim. Hem böyle biraz işte yürüyüş yaparım, etrafı keşfederim, belki birileriyle tanışırım, sosyalleşirim falan dedim. Bir de değişiklik yani böyle. Nasıl oldu derseniz, kabımıza işte her zamanki gibi şu delikten bir tane postanel diyeceğim ama şey geldi. Bir ne denir ya, mektup değil mi?
Posta.
Posta geldi, aynen. Postanel diyorum, aklıma gelmedi, heyecanlandım. Posta geldi. Postanın içinde diyor ki işte gazete dağıtmak ister misin şöyle böyle falan filan. Ben dedim ki neden olmasın. Sonra başvurdum. Ondan sonra biraz beni dürtüklediler falan böyle işte onu doldurdum, şunu doldurdum falan. Doldurdum dedim de sadece hesap bilgilerinizi falan atıyorsunuz. Çok cüzi bir miktar şey var yani, karşılığı var. Ama şey yazıyordu gelen postada. İşte size PlayStation 5 vereceğiz falan diyordu. Ben dedim ki en kötü PlayStation 5'imiz olur falan yaptım hatta öyle. Neyse, şimdi ben bunlara şöyle bir zorluğu var maalesef. Burada gördüğünüzde 4 tane de broşür var. Broşür diyebilirim herhalde bunlara. Bu broşürleri tek tek bu gazetelerin arasına koyacağım. Çünkü her kapıya aynı zamanda broşürleri de dağıtmam gerekiyor. Önce bunları dolduralım. Bakalım kaç saat sürecek. Ondan da biraz çekiniyorum. Ondan sonra hep beraber gidip kapılara dağıtalım. Elimizde bir liste var. 459'du sanırım ya da 456, yani 500 diyelim. 500 tane kapıya bırakacağız bunları. Bakalım benim küçük bünyem bu kadar gazeteyi ne kadar sürede dağıtabilecek, onu da göreceğiz. Ben çok eğleneceğimi düşünüyorum. İnşallah günün sonunda nefret ettim bu işten falan demem. Bezdum da bezdum. Böyle Hep birlikte paketleyelim. Sonra dağıtalım. Konuyla ilgili sorunuz olursa da sorarsanız belki yapmak isteyenler falan olur. Çünkü bana keyifli geliyor şu anda.
Videoyu yeni izleyenler için bu etkinliği hangi ülkede, nasıl yapıyorsun?
Aa doğru, hiç şey, ben herkes bizi tanıyormuş gibi davranıyorum. Keşke öyle bir şey olsa. Hollanda'dayız. Şu anda Almere'de yaşıyoruz. Amsterdam'dayken hiç böyle bir şey almadık. Böyle bir şey gelmedi. Almere'de böyle kendi mahalleme dağıtacağımı zannediyordum bu arada. Ben kendi mahallem değilmiş. Yakınlarda, size yakın bölgelerde birkaç tane mahalle hemen bisikletimize atlayıp böyle dağıtabileceğiniz yerler. Bu arada bunu bugün salı, yani başka bölgelerin başka günleri vardır belki, bilmiyorum. Böyle de oturdum buraya, yaylandım. Saat işte öğlen getirdiler. Çarşamba günü akşam 9'a kadar dağıtabiliyorsunuz. Şöyle bir sorusu oldu Hüseyin'in, hani çalışamayan iş, hani resmi işi olmayan falan herhalde, yani insanlar yapabilir belki diye. Ama bana özel gelmemişti o posta. Hüseyin de başvursa akşamları dağıtıma çıkabileceği için ya da mesai öncesi muhtemelen ona da verirlerdi. Zaten öyle bir soru falan olmadı. O yüzden yapmak isteyen herkes yapabilir, deneyebilir. Yani etrafınızdaki insanlarla falan tanışırsınız belki ya da sabah sporu olur, hani değişiklik olur falan, öyle işler yani. O zaman paketleyelim. Ben de merak ediyorum neler çıkacak günün sonunda. Böyle 4 tane broşür var bir de. Makasımı alıp geliyorum.
2,000 years later.
Sosyalleşeceğim deyip Hüseyin'i de işe dahil ettim <laughs> bir gün. Evet, hazır mıyız? Evet, broşürleri gazetelerin arasına koydum. Hepsini hazırlamak 2,5 saat sürdü. Hiç ara vermedim ve koştur koştur yaptım. Gördüğünüz üzere hepsi burada. Şu çantayı full doldurdum. Bu çanta full dolu. Bunlar da full dolu. Bir kişinin bisikletle en az böyle bir çantası olursa 3 seferde gideceği bir şey. Yani 3 defa gidip gelmesi lazım. Şimdi Hüseyin'le gideceğiz. Hüseyin'in koluna bunu vereceğim. Aşırı ağır. Bunun birini önüme koyacağım. Birini koluma alacağım. Birini arkama <laughs> koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Ama yani şu an çok keyifli gitmiyor. Sadece heyecanlı. Yeni bir şey olduğu için ben böyle şeyleri denemeyi seviyorum. Ama hatırlıyorsanız ben yapacağım demiştim. Hüseyin'i de dahil ettim. <laughs> Tek başıma 3 defa mı gideyim arkadaşlar? Yani. Alıyorum pembe kalemimi. Have fun demişler. İnşallah have fun olur diyorum. Listemiz elimizde. Şöyle bölgeleri falan da göstermişler.
Bakalım gideceğiz. Hüseyin bu harita işinde iyi de o yüzden ilk seferde benimle gelsin istedim. Hadi gidelim. Hava kararıyor. Ah süper, tam oturdu. Direksiyon gidiyor. Hepsi bu kadar. Yeni kolumu alacağım. Tamam şimdi artık. Hepsi çok ağır. <laughs>
Yazıyor, yazıyor.
Evet öyle dağıtalım.
Umarım tekerin yere değmez ya.
İnşallah.
İkisinde ya, benim bisikletin de tekin havada değil mi? Seninkinin de.
Bir de benim frenim tutmuyor.
Oh.
<laughs> Zaten çok hızlanamam bu kadar ağırlıkla ama.
Okey.
Hadi bakalım.
Çık bakalım.
Artık durduğumuz yerde açarız kamerayı. Yolda kimse kimseyi çekemez muhtemelen. Çünkü hepsi çok ağır. İnşallah sağ salim gideriz diyorum ve...
İlk sokağımızı belirleyelim de.
Tamam, ilk sokakta görüşürüz.
A few moments later.
Çok ağır canım. Olmadı.
Bisiklet gitmiyor. Çok sarsılıyor.
Omzundakini alayım mı?
Bir dakika deneyeceğim omzumdakini bırakıp. Bisiklet taşıyabiliyor mu acaba bu kadar şeyi?
Okey. Çantayı ben alayım o zaman.
Bir daha deneyeceğim.
Onu koluna yandan takamazsan da ben alırım. Merak ediyorum, inşallah düşmez. Koşa koşa gidelim. Şimdi kaldırımdan falan da ineceğim ama. Olmuyorsa bana bırak. Hiç zorlama.
Tamam, yine şeyler oldu. Evet, intihar ettiler. Çünkü yerler ıslak değil. Böyle. Şuraya.
Bazıları direkt elden aldılar ama çok suratsız duruyor o insanlar. Bu arada yolları da kazmışlar. Bisiklete geçemeyeceğiz. Şansımıza.
Keşke hepsi böyle olsa.
86'ya kadar burası.
Evet. Dur attım ya.
Attım.
Hı. Benim hafıza. İki tane gitti sanırım. Bir devam. İki tane gitti oraya. Neyse, eksik olanın gazetesini yarın bizimkini ona getiririm. Şansımıza bisikletle geçeceğimiz yollar mahvolmuş şekilde. Gerçekten. Yürüyoruz sadece. Hüseyin de ben yavaş olduğum için işe biraz el attı. Yavaş olduğumu düşündüğü için daha doğrusu. Ama kapılarda zaten hep motor geçer ben konuşurken. Kapılarda posta attığımız yerlerde böyle böcekler girmesin diye sineklik gibi böyle süpürgelik gibi bir yer var daha doğrusu. O yüzden biraz zor giriyordum. Aslında bölge çok büyük değil ama işte yollar biraz kötü oldu. Bir de hepsini tek seferde taşımaya çalışmak zor oldu. İşleri zorlaştırdı. Bakalım kaç saat sürecek bu iş. Koşa koşa dönüyor, kıyamam ya. Bir yandan da iftara yetişmeye çalışıyoruz. Yarım saat kaldı. Ne hallere soktun beni diyor mudur acaba içinde? 90'a kadar verdim ben.
Hı hı.
Sen 90'dan sonra 110'a kadar ver.
110.
Aynen. Sonra bitiyor. Sen bitirdiysen yani. Ben de burayı vereceğim.
Bitti zaten.
Tamam.
90 110.
Aynen.
Okey.
90'a verdim. 110'a ver.
90-110 arası vereceğim ben.
Aynen 90'a verdim ama.
Verdin.
Aynen.
Ne tarafta o?
Dümdüz burası. Bu sıra.
Okey. Okey.
Ha, muhtemelen şeyin karşısı. Burası şey ya. Bezdum da bezdum. Hemen akşam iptal ediyorum kalanını. Of arkadaşlar. 2 saattir 2 kişi dağıtıyoruz ve koşa koşa dağıtıyoruz. Elim yüzüm kaydı, şu an nasıl gözüküyor bilmiyorum. Ve 500 tanenin 300 tanesini anca bitirdik. 10 tane kapıyı bulamadık. Kapı yok mesela. Böyle değişik şeyler. Bir evin iki kapısı falan filan var. Bitti. Kalanı da yarın dağıtacağım. Bir gün full bir kişinin bu işe çalışması lazım. Ve verdikleri parayı da söyleyeyim mi canım? Ortalama yani. Ben de net bilmiyorum tabii ki. Gazeteler için ortalama verdikleri fiyat 17-20 euro arası.
500 gazete.
Aynen bu 500 gazete için. Her reklam broşürü içinde hani bir tane full bütün reklam broşürleri için, yani sen bir markasının A markasının bütün broşürleri içinde 1,5 euro, 1,5-2 euro arası bir şey veriyorlar. 4 tane broşür geldi. 6 euro demek bu. Hani düz hesap yapıyorum. Üstü 6, 1-2 euro oynar. Hadi 20 euro da şeylere de yani ortalama 25 euro bütün gün çalışmamız gerekiyor yani. Yani 2,5 2 saat birlikte çalıştık. Bunu yani tek kişi olsaydım 4 saat olacaktı. Yarın da en az bir bu kadar, neredeyse bu kadar daha var. 3 saat de oradan de 7 saat dağıtım, 2,5 saatte, 3 saatte hazırlığı. 10 saat. Bir koca gün harcaman gerekiyor ki yetmeyebilir belki yani. Yani söyleyeceklerim bu kadardı. Yeni bir şey daha denemiş olduk Hollanda'da. Pişman mıyım? Asla değilim. Bir daha yapar mıyım haftaya? Hayır, yapmam. Hello. Bugün gazete dağıtımına başladıktan sonra 1,5 ay geçti. Yani 4, 8, aslında 9. haftamı dağıtıyorum. Gazetelerim de elimde. Güneşi de görmüşken hemen size birkaç açıklama daha ekleyeyim dedim. Bu akşam video editleyeceğim. Hafta sonunda da siz de izliyor olacaksınız şu anda bunu. İlk söylediğimde çok uzun sürdüğünü falan söylemiştim. Hala uzun sürüyor. Yani ama süre çok yarılandı. Şöyle söyleyeyim, o haftaki broşür kadar bir daha broşür gelmedi öncelikle. 4 tane broşür koymuştuk o hafta içine gazetelerin katlarken. Şu anda hep 1 ya da 2 geliyor. 3 bile hiç gelmedi. Tabii bu kazandığınız parayı da etkiliyor ama çok da şey olmuyor diyelim yani. Harcadığımız süreyi hesaplıyorum şu anda. Ondan sonra katlama işi broşür sayısına göre değişiyor. Ama bir tane broşür olursa 1-1,5 saat kadar sürerken 2-3 broşür olunca işte 2-2,5 saati buluyor. Ortalama 2 saat diyorum ben buna. Dağıtma işi de bayağı hakim oldum her yere. Artık o kağıdı falan yanımda taşımıyorum. Ezberledim bütün sokakları ve bisikleti de bir noktada bırakıp öyle devam ediyorum dağıtmaya. Böyle olunca dağıtma da ortalama 3 saat sürüyor. Eve gidip geri gelmem gerekiyor. Hepsini taşıyamıyorum gazetelerin.
Öyle olunca 3-3,5 saat gibi bir şey sürüyor. Aslında 5-6 saat diyebiliriz ortalama. Bir haftalık gazeteyi dağıtmam. Gerçi bunların hepsini 2 gün içinde yapmam gerekiyor. Ben salı günü geliyor, akşam katlıyorum. Çarşamba günü de dağıtıyorum. Genelde böyle oluyor. Ya da Hüseyin yardım ediyorsa biraz daha işler değişebiliyor. Daha hızlı ilerliyor diyebilirim. Ama ilk söylediğimde 10 saatlik bir iş olduğunu söylemiştim. Şu anda ise 5 saatlik olduğunu söylemek istiyorum. Yalnız güneş gidince yüzümdeki bütün kusurlar nasıl ortaya çıktı? Geçmediler bir türlü. Neyse, konumuz bu değil. 5 saatlik bir iş ama günün sonunda yine verdikleri paraya asla değiyor mu derseniz değmiyor. Sadece ben keyif aldığım için devam ediyorum bu işi yapmaya. Ne kadar aldığımızdan bahsetmiştik zaten. Tek broşürde geldiği zaman 20 euro gibi bir şey kazanıyorsunuz. Daha yani maksimum bu zamana kadar kazandığım 24, minimum da 20 olması gerekiyor. Öyle yani yapmak isteyenler, araştıracak olanlara da bu daha sağlıklı bir bilgi olur. İlk 1-2 hafta biraz daha uzun sürerken şu anda yani asıl sonraki haftalarda devam edecek süre ortalama 5-6 saat diyebilirsiniz. Kendi hızınıza ve şeyinize göre. Ben keyifli keyifli yapıyorum. Yine de maksimum 6 saat buluyor diyebilirim. Böyle olsun. Videoyu böyle kapatalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha fazla Hollanda ile ilgili bilgi ve gezi videoları için bizi takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın.